Çok deneyimli, çok güzel arkadaşım Cansu Canan Özgenç bu bölümü benimle birlikte sunacak. Hoş geldiniz Cansu. Sizin gözleriniz göz nakli mi yoksa kendi otantik mi?
Hoş buldum. Kendi gözlerim ama gözlerim çok büyük olduğu için numaralı lens kullanıyorum. Hatta o da kafi gelmiyor.
Ne demek gözlerim çok büyük olduğum için?
E, Numara, hem miyopum hem astigmatım var.
Ha, o, o nedenle büyük. Gözleriniz ayrıca da büyük.
Numarası. Ha teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Bir de üstüne gözlük takıyorum normalde yayında, tam sıfırlıyor.
Hmm. Peki bu gündem dışı mı daha e, hoşuna gidiyor yoksa siyasi tartışma programı mı?
Ya politik bir cevap olmayacaksa ikisi de. Çünkü siyaset kendini çok yeniliyor. Şu an siyasette her gün gündem değişiyor ve ben bunları anlamaya çalışmayı çok seviyorum.
Siyasi programların izlenmeleri çok düşmedi mi?
Düştü, evet.
Bütün kanallar için söylüyorum.
Evet, düştü.
Yani e, bıktı mı insanlar? İşte bir seçim geçirdik ve ondan sonra bir geri çekilme oluyor galiba, değil mi? Bütün dünyada olduğu gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle oluyor. Yani ben mesela Amerikan seçimlerini işte Trump seçildiğinde Amerika'da takip etmiştim o dönem. Ya bizde seçim olduğunda yer gök herkes, yani BEŞİKTEKİ BEBEKTEN yetmiş beş yaşındaki neneye kadar seçim gündeminde. Amerika'da öyle bir şey yok. Yani seçim bir taraftan paralel seçim oluyor e, dünyada ama biz bizim ülkede çok fazla e, sosyal hayata da dahil olmuş durumda ülkenin siyasi gündemi.
Yok.
Maalesef diyorum ben bunu. Aslında buradaki denge sağlansa işte yılda kaç kere seçim olmuş, ne olmuş, bu çok da e, önemli olmayacak ama tamamen siyaset artık e, her eve, her ortama nüfus ettiği için e, dolayısıyla biraz biz böyle fazla doldu bardak siyaset açısından.
Hı, hı. Evet ama zaten mutlu ülkelerde bilmeyiz. Ee, Cumhurbaşkanını, başbakanını bilirsin.
Evet, evet.
Ee, bakanları filan bilmezsin. Onlar halk adına orada görevli insanlardır. Onlar çalışırlar, değişirler. Ondan sonra başka birisi gelir filan. Ee, bizde bunu bilmek şartmış gibi geliyor. Bir de e, tabii bir büyük kesiminde bir rejim endişesi e, olduğu için dolayısıyla başka bir şekilde bakıyorlar. Çünkü sistem kendini zaten döndürüyorsa, sistemle ilgili bir endişe yoksa zaten herkes memnundur, kimse ilgilenmez. Yani çoluğa çocuğa da sormanın gereği yok falanca bakan kim diye. Yani değil mi?
Evet.
Ama bizde bu eskiden de e, model kızlara sorarlardı.
Biliyorlar. <laughs>
Tarım ve Köy İşleri Bakanı kim? E, bilmiyor. Niye bilsin ki zaten yani? Onu sonra bir ayıp gibi değerlendiriliyordu sanki bu.
Evet.
Değil mi? Ama sen herkesi biliyor musun isim olarak?
Yani birçok kişiyi biliyorum.
Hı. Ben de şimdi bakanların çoğunu bilmiyorum.
Kabine yeni değişti ve büyük bir değişiklik oldu. O yüzden evet.
Çok büyük değişiklik oldu, evet.
İki kişi hariç hepsi değişti.
Evet, hepsi değişti.
Evet, hepsi değişince ama sen böyle pat diye böyle kalır mısın? Ay o, o başka birisi miydi falan diye böyle. Hani o işte bak şimdi sen, senin Senin için önemli. Sen hepsini ezbere bilmek lazım. Merak etme, sormayacağım.
Evet, evet. Yok.
Yani sorsam ben bilmiyorum.
<laughs> Ya birçoğunu bilirim ama tabii yayıncılıkta da şöyle bir şey var. Anlık bir şey geliştiğinde, bir şey olduğunda hemen önümüzde iPad'imiz var.
Hmm.
E biliyorsun yayıncılık refleksi yani hem kulağımızdan e, dinleyip hem yazıp hem aynı anda konuşabiliyoruz yani. Kendimi kurtarıyorum. Yani ya da hiç çok zorlanırsam Sayın Bakanım diyorum. Sonra bir laf arasında ne bakanı olduğunu söylüyorum ama hani hiç öyle bir durum olmadı ama öyle yaparım herhalde.
Hmm.
İlk yeni değiştiği zaman sıkıntı oluyordu. Zaten hani daha çok gündemde bizim haber olarak tartıştığımız vesaire dönemsel gündemler dışında belli başlı bakanlar var. İşte Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, hani daha aktif siyasetin içinde her gün gündemde ve bir olayın merkezinde oldukları için işte Sanayi Bakanı, Enerji Bakanı gibi onları biliyoruz. Hani böyle bir durum.
Peki, şimdi sana e, buradaki bu toplantımızda sormak istiyorum. Sence bu toplantımızın en ilginç e, kişisi kim?
En ilginç kişisi mi?
Evet, en, en ilginç olan, en ilginç yani senin en çok ilgini çeken. Yani hemen soru sormak isteyeceğin ya da hemen e, daha doğrusu biz, biz bu, bu böyle böyle bir şey sanılıyor. Biz sanki soru sormak istiyormuşuz gibi. Ben mesela hiç merak etmiyorum. Yani hiç merak etmediğim soruları soruyorum falan. Bu da çok sıkıcı ama yani aslında ama bir programı tabii ki hepimizin şeyi odur. Yani programı e, tatlı ve eğlenceli bir hale getirmek. Burada kimle e, kim kime söz versen program çok hoş bir hale gelebilir.
Ha, kime söz versem program hoş hale gelebilir. Şimdi soru formu değiştirdi.
Evet. Formda ya sen merak ediyor musun demiyorum çünkü senin de merak etmediğini biliyorum.
Evet.
Yani niye merak edelim ki? Evet. Zaten herkesin ürünlerini merak ürünleri merak ediyoruz.
İşimiz gereği yapıyoruz.
Yani kişileri merak etmiyoruz aslında. Ürünler ürünler ilginç, ürünler yeni.
Şimdi mesela rating olarak Hande.
Rating olarak Hande. Hı.
Hande evet. Her zaman astrolojiye ilgi var.
Hı.
Özellikle burçlardan girersek iki bin yirmi dörtte burçları ne bekliyor? <laughs> Reytingimiz artar. O televizyoncu cevabı vereyim. Hayata dair tavsiyelerde e, beyefendi ama bu bana Seda çok...
Ben tamamen farklı düşünüyorum. Seksüel olarak Recai abi.
Evet, doğru.
Bir erkek güzeli olarak bak buradaki yani buradaki hakikaten biz o kadar çirkiniz ki Kosta çok özür dilerim ve e, sizden de çok özür
Estağfurullah. Öyle öyle.
Evet.
diliyorum. Yani biz biz o kadar çirkiniz ki ve o kadar güzel bir adam ki hoş bir adam, güzel bir adam yani.
Bir George Clooney havası var evet.
Önemli olan bence fiziki güzellik değil, gönül güzelliği.
Aman canım boş ver, hiç duymamış kabul ediyorum.
Çünkü e, güzellik de kalmıyor bir müddet sonra.
Ne demek bu?
E, en önemli kalan şey insanın gerçekten e, kişilik sahibi olması ve karakteri. Çünkü ne güzelliğine, ne zenginliğine, ne varlığına güvenmeyeceksin. Her şey bitebiliyor.
Yani yüzü güzele doyulur da
Sağlık da.
Ya Recai abi senle beni yan yana gömseler senin iskeletin bile daha yakışıklı durur.
şey huyu güzele doyulmaz diyorlardı.
Ben sana söyleyeyim. En azından şöyle denir ya bu uzun boylu bir adammış, düzgünmüş falan filan değil mi? Eğrilik büğrülük yok. Evet.
Çok çok seksi bir adam bir kere.
Bir de e, Seda.
Seda'yı niye ilginç buldun?
Seda'yı şöyle ilginç buldum. Seda'yı dinlemek isterim. Çünkü
Ben de dinlemek isterim. Bir de Seda'da şey olabiliyor bir yani e, tehlikeli e, konuşabiliyor. Benim en sevdiğim o.
evet. Mesela işte
Yani ben mesela bu e, iki rock'n'roll adamın e, çok düzgün olmaları beni şey yapıyor. Yani değiller tabii, şaka yapıyorum da yani o kadar düzgün değillerdir ama yani e, Seda'da bir her an e, bir şey
Bozuyor.
evet.
olacak.
Mesela demin yakaladım işte cinsiyet kırılmalarına e, şey mail veren işte o, o konuda yoğunlaşmış dedi. Evet, o, bu bir tartışma konusu, ciddi de bir tartışma konusu. Bunun da tartışılır.
Aslında biz yani konuşurken aslında edepsizleşmek istiyoruz. Çünkü ne zaman <laughs> mesela bir masada çok saygın insanlar da e, söyleseler değil mi?
Evet.
Edepsizlik her zaman kahkahalarla sonuçlanır değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok çok e, edepli konuşmak, ne niye edepliyiz ki yani, ne olacak ki falan diye.
Maalesef öyle.
Ama Seda evet.
Evet.
Sonra
Evet, Seda orijinal.
Edepsizlik çıkabilir.
Yok, edepsizlikten değil de hani ciddi tartışma konuları.
edepsizlik tırnak içerisinde yaramazlık anlamında, evet.
Bir de mesela e, Seda şimdi dört bin yıl önce Sümer tabletlerinde hani gençlik nereye gidiyor diye bir kaygı duyulmuş. Buna ulaştılar biliyorsun. Tam gençliğin şu anki durumunu temsil, ama görselleri var ya.
Onu birisi uyduruyor. Okudun mu?
E, hayır, dili bilmiyorum ama Muazzez İlmiye Çığ'a sormak lazım.
Dili biliyor musun?
Sormadım onu.
Evet, Muazzez, Muazzez Hanım'ın açıklaması zaten o değil mi?
Doğru bir yerden. Evet.
Evet, Muazzez Hanım diyorsa doğrudur, vazgeçtim.
Evet, Muazzez Hanım'la e, Seda'yı bir araya getirmek isterdim mesela.
Evet. Vay!
Çok e, enteresan bir bölüm olabilirdi. E, ve ben de mesela Muazzez Hoca'ya böyle buradan saygılarımı sunayım.
Çok güzel olur.
Çok böyle severim. yüz beş yaşına kadar yaşamak istiyorum. Çünkü Muazzez Hoca dedi ki yüz beşten sonra sıkıcı oluyor. <laughs>
Aa, çok
Evet,
Oradan sonra sıkıcı oluyormuş.
güzel. Denemek lazım.
evet, evet.
Yani sonuçta hep böyle gençlik nereye gidiyor diye tartışma varmış. Ama benim dedem de bunu tartışıyor, babam da bunu tartışıyor, biz de bunu tartışıyoruz. Seda'nın torunları da bunu tartışacak. İyi bir gençlik hani profili ve prototip olduğunu düşündüğüm için Seda'yı dinlemek ister, isterim daha detaylı.
Evet.
Hatta YouTube'uma da lütfen konuk olsun. <laughs> Buradan konuk avına çıkmış gibi bir hal var.
Ama tabii ki şöyle de bir şey var. Binlerce yıldır gençlik hep yenilikçi, devrimci, e, inovatif, dinamik, yeni, sınır tanımaz, yıkıcı, baş kaldıran değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi gençlik nereye gidiyor diye sormuyoruz şu anda. Gençlik niçin duruyor, niçin itaat ediyor, niçin yıkıcı değil, niçin değiştirmek istemiyor, niçin yeni bir şey üretmiyor diye soruyoruz.
Evet.
Yani Muazzez Hanım, evet, ya Sümerler'de de tabii, çünkü hiç kimse eski nesil yeni nesilden memnun olmaz. Çünkü düzeni değiştirecekler onlar.
Evet.
Ne güzel bir şey aslında değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani ilerlemenin tek koşulu bu. Yani peki.
Kesinlikle öyle.
Peki bu iki yakışıklıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Rock'n'roll eksikliğimiz olduğu için. <laughs>
Bence bir sahnede görün derim rock'n'roll'u.
Ya evet biliyorum, biliyorum.
Çok isterim.
Müthişler sahnede.
Ben genel olarak şahsi fikrim soruluyorsa ki öyle şu an, ben orijinal insanlara bayılıyorum.
Evet bak.
Bir şeyler öğrenebileceğim, bana başka bir perspektif verebilecek. Dolayısıyla çok orijinaller, yolları izleri açık olsun ve çok konuşacağımızı da düşünüyorum ilerleyen yıllarda.
Teşekkür ederiz.
Yani e, farklılıkları kucaklayan e, insanları çok seviyorum ve ne istediğini bilen, her şeye ve herkese rağmen o yolda gitme dirayeti gösteren insanlara korkunç bir saygı duyuyorum.
Hı.
Sizi de öyle hissettim. Yani hani haddimi aşmıyorsam sizinle ilgili bir değerlendirme yapma konusunda böyle.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz.